Oyun oynamak isteyenler, hani ben gamer'ım ulan, bütün oyunları son seviyede oynarım, grafikte falan, kullanıcı dostu işte gariban dostu falan filan gibi duruyor Türkiye'de. Ülkede zaten her şey zor kardeşim, bari tableti daha uyguna alalım. Bir önceki videoda belki hatırlayacaksınız. üç ay önceydi gerçi video, hatırlamayabilirsiniz ama ben hatırlatayım. Huawei Paper Matte Edition on bir buçuk tablet aldığımdan bahsetmiştim ve iade ettiğimi, onun yerine Galaxy Tab S on F E aldığımı söylemiştim. Ben bu modele geçtim Huawei'den sonra ama iyi mi ettim, kötü mü ettim, memnun muyum, nelerini sevdim, nelerini sevmedim, pişman mı oldum, olmadım mı bakacağız. Bu arada bu videoda izleyeceğiniz her şey tamamen benim kendi kişisel görüşlerim. Yani bu tablet de zaten bir sponsorla falan gelmedi. <laughs> Keşke gelseydi ama ben para verip aldım. Şimdi zaman kaybetmeden, zaten üç aylık bir zaman kaybettik, hiç video atmamıştım bu üç aylık süreçte ama daha fazla zaman kaybetmeden hemen kutu açılışına geçelim. Bu kutu açılışı tam böyle gerçek bir kutu açılışı olmayacak çünkü zaten üç aydır kullandığım bir tablet ama kutusuna geri koyacağım. Mesela bunun bir kötü yanı, tabletin kutusu bu kadarcık, incecik bir şey. Yani Huawei'in kutusu direkt şöyle bir şeydi. İçinde bir sürü şey çıkıyor. Tabii bunda o kadar şey yok ama bir şey var. O kadar da boş değil. Apple'da o da yok mesela. Tableti kutudan çıkardığımızda aslında çok da kalabalık olmayan bir takım karşılıyor bizi. Birinci eleman bu kablo, ikinci eleman da S Pen. Zaten aslında bütün olay bu S Pen'de. Şimdi bu kabloyu koyuyorsun da hiçbir anlam yok bu kabloyu koymanın. Hani milletin evinde kablo mu yok? Sen şarj aleti koysana. Buradan Samsung yetkilileri ve Apple yetkililerine sesleniyorum. Tabi adamlar bundan hayvan gibi kar ettiği için şarj aletini artık koymadan yolluyorlar. Yani biz de toplamacı gibi kullanıyoruz. Tablet Samsung, işte şarj aleti başka bir yerden, kablo başka bir yerden. Benim hepsi farklı şeylerden, farklı modellerden, farklı markalardan. Bunun kablosunu açmadım bile. Kim bilir bunu da hangi cihaz için kullanırım. Başka bir marka olabilir. Belli olmaz. Ama sen koysan şuraya şöyle kaliteli bir şarj aleti de onunla şarj etsek. İlk olarak tabletin bence malzeme kalitesinden ve tasarımından başlayalım. Tasarım bence güzel. Apple'a kıyasla dikdörtgen bir tasarım. Yani ilk başta aslında bunu sevmemiştim ama kullandıkça yani tek elle kullanmak için daha uygun. Birazcık dar bu kısımlardan, şöyle boyu uzun. Yani o yüzden tek elle kullanırken aslında gayet rahat tutulabiliyor. İlla iki elle böyle sarılmanıza gerek yok tablete. Arkada tek bir kamerası var ve malzeme kalitesi yani bence gayet iyi. Normalde Samsung'un F E modelleri fiyat olarak diğer modellerden daha ucuz oluyor ama bence bu tablette hani bunu çok da hissetmiyorsunuz. Eğer ekranına gelecek olursak da L E D doksan hertz'lik bir ekranı var. Evet, AMOLED değil falan filan, hani böyle takıntılarınız varsa belki tatmin etmez ama hani ben ne konuda tatmin etmeyeceğini pek fazla anlamıyorum. Yani bence gayet güzel bir ekranı var. Şöyle ufak bir ekran hız testi yapalım.
Çok ufak, yalandan bir test. Hani gayet akıcı. Kamerada tabii izlediğiniz e, cihazda tam olarak belli olmayabilir ama gayet akıcı. Yani doksan hertz yeterli bence bu tablet için. Film izlemek, YouTube'dan videolar izlemek veya ders çalışmak, not almak, çizim yapmak. Hani sizin işiniz böyle çok fazla renklerle, hani bir U I U X çalışanı vesaire değilseniz veya bir bilmiyorum grafiker falan, hani renklerin doğruluğunun böyle sizin için inanılmaz bir önemi yoksa, ki önemi varsa zaten o zaman Pro modellere falan geçmeniz gerek ama gerek yoksa bence mükemmel bir ekranı var. Yani tamamen yeterli. Yani bu tabletin yok aldım ekranı çok kötü falan filan diyenler hayattan zevk almıyordur, alamaz. Yani bu kadar da detaycı olmamanız lazım bence. Performans tarafına geldiğimizde de yani ben tabletten pek fazla oyun oynamam ama siz oynuyor olabilirsiniz. P U B G vesaire oyunları tabii ki rahatlıkla kaldırıyor ama tabii ki bu tablet bir oyun tableti değil. Ki piyasadaki çoğu oyunu oynayabilirsiniz. Hatta hepsini oynayabilirsiniz ama belki en yüksek ayarlarda oynayamazsınız. Sizin amacınız sadece oyun oynamaksa ve top class oyunlar oynamaksa, full grafiklerde falan filan, o zaman zaten bu fiyat bandına değil biraz daha yukarılara çıkmanız lazım. Veya ders çalışmak için, not tutmak için, iş için kullanmak istiyorsanız tabii ki asla kasma, donma vesaire yaşamazsınız. Yani ben üç aylık süreçte tabii oyun da oynadım ama bir sürü şey yaptım ve hiç kastığını hatırlamıyorum. Tamam, üç ay belki çok uzun bir zaman olmayabilir ama hiç kasma olmadı. Hani bu da yine de fena değil bir başarı. Şimdi gelelim batarya ve ses kısmına. Ve bundan sonra benim aslında en çok anlatmak istediğim konuya geçeceğiz. S Pen ve multitasking kısmı. Çünkü tabletin bir özelliği var, müthiş. Masaüstü şeklinde kullanabiliyorsunuz. Birçok pencere açıp hani sağa yukarı sola bir şeylere kaydır. Apple'da bu yok mesela. İki tane pencere açıp ekranı sadece bölebiliyorsunuz. Bunda yedi sekiz tane pencere aç istersen bir şey olmuyor. sekiz bin miliamperlik bataryası var ve bence gayet yeterli. Yani iki gün rahat bir şekilde gidiyor kullandığım zaman. Ama kullanmadığım zaman bir üç dört gün hani bazen salıyorum, unutuyorum falan, açıyorum hala şarjı var. Yani rahat kullanmadığınız zaman üç dört gün böyle az az baktığında falan <laughs> üç dört gün gidiyor. Ama alıp işte kullanırsan, oyun oynarsan, bir şeyler yaparsan falan filan iki gün, bir buçuk gün. Şimdi gelelim ses kısmına. Tableti kim son seste kullanıyor bilmiyorum. Var mı öyle bir deli aramızda ama yani ben hep kısık sesle zaten kullanıyorum. Ama gelelim önemli bir konu tabii. Seste, film izlerken, müzik dinlerken vesaire.
Tak, a co mam zrobić? Czemu nie zamówisz z Hejkapak? Hejka co? Hejkapak to firma, która oferuje...
Evet, Polonya reklamıydı bu. YouTube'dasın, YouTuber'sın. YouTuber denmez daha ama. YouTube'dasın, YouTube'a video çekiyorsun falan. YouTube Premium kullanmıyor musun? YouTube para vermiyor arkadaşlar. Bu ışığı zor aldık arkaya. Şaka tabii, ışığa da para vermedi yani. Onu da kendimize aldık. Bir önceki video dört bin izlendi. Hani inanılmaz bir şey yok ama o dört milyon izlenenler falan filan var ya. YouTube para vermiyor, YouTube'dan para kazanılmaz falan filan. Ulan. Neyse biz sese geçelim, ses. Sanırım Aynanın şarkıları telife girmiyor. Evet, sesi de böyle. Hani bence fena değil. Tamam, ses konusunda çok harika değil. Ama zaten müzik dinleyecekseniz de tabletten bence dinlemeyin. Hani bir Bluetooth hoparlör falan filan zaten herkeste var artık. Bağlan oradan dinle. Yani zaten tabletin sesini böyle sonuna kadar zorlamaya gerek yok bence. Şimdi S Pen ve multitasking kısmına geçmeden önce çok ufak bir şey söylemek istiyorum. Bu Huawei ile kıyaslama açısından. Samsung'un ekosistemi mükemmel. Hani Huawei'ye kıyasla. Huawei'de ben illallah etmiştim. Hani bu ChatGPT çalışmıyor. Hiçbir uygulama doğru düzgün çalışmıyor. Google'la devam et diyemiyorsun falan filan. Google servisleri zaten hani MicroG falan filan kurman gerekiyor. Abuk sabuk üçüncü taraf uygulamalar indirmen gerekiyor. Bıkmıştım. Samsung'a geçince şöyle bir rahatlama geldi. Evet, şimdi kardeşim S Pen, S Pen falan filan multitasking, multitasking dedin. Hala bir şeylerden bahsediyorsun ama bu konuya girmedin. Girsen artık diyorsunuz. Evet, giriyoruz şimdi S Pen ve multitasking. S Pen'e dair benim en çok sevdiğim özellik aslında şarj olma ihtiyacı olmaması. Yani nereye koyarsan koy, fırlat bir yere gitsin, beş gün kalsın çıkart, tekrar devam ediyor. Yani şarj olma ihtiyacı yok. Bu bence çok güzel. Çizim uygulamamıza girdik. Şimdi mesela şöyle tam dik olarak bastığımda daha kalın, yatırdığımda falan filan kalınlaşıyor. Hani basınç algılama sistemi gayet iyi çalışıyor. Bunu göstermek için yapıyorum. Hani yana yatırdığımda kalın, tam dik tuttuğumda daha ince ve bastırdığımda daha geniş çiziyor. Yani bunu şimdi bir geri alalım. Bir tane adam çizelim şöyle. Çöp adam. Kolları kaldırmış. Ve sanat ya, sanat. Bak çöp adam mutlu. Çok da mutlu olmadı ama ya, dur. Şu dudağı, ağzı biraz da. Ha, tamam. Yine tam olmadı da. Tamam, çöp adam mutlu. Ama şöyle kaşlar hafif bir kalkık bak, hani böyle bir sorgulayıcı şey de var. O da şey sorguluyor. Acaba bunlar abone oldu mu? Abone.
Oldular mı olmadılar mı? Hani ona göre ya sevinecek ya da üzülecek. Bir anda böyle ağlamaya da başlayabilir çöp adamımız. O yüzden çöp adam ağlamasın, sevinsin, like atalım, abone olalım. Evet, şimdi gelelim göstermek istediğim bir diğer özellik desktop modu, yani masaüstü modu. O da bu Dex ikonuna tıkladığımızda geçmiş oluyoruz. E kardeşim ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Her şey hala aynı diyebilirsiniz. Ama değişti. Şimdi Google açtığımızda mesela pencere şeklinde açılıyor ve bunu kaydırabiliyorsunuz. Şuradan tutup istediğiniz şekilde sürükleyebiliyorsunuz. Ve yanına ek olarak işte bir Google Play açalım. O da burada dursun. Altına bir ChatGPT açalım. O da şurada dursun. ChatGPT'yi büyütelim, küçültelim, aşağıya atalım. Hani bunları istediğiniz gibi kaydırabiliyorsunuz. Büyütebiliyorsunuz, küçültebiliyorsunuz. Yani istediğiniz kadar açıp bir desktopmuş gibi, masaüstüymüş gibi çalışabiliyorsunuz. Bu bence çok güzel bir özellik. Tabletin benim en sevdiğim özelliklerinden biri bu. Diğeri de ikinci ekran kullanımı. Bu ikinci ekran uygulamasını açtığınızda, özelliğini açtığınızda aslında tabii ki tabletiniz bir ikinci ekran olarak kullanılabiliyor. Ancak birinci ekran olarak da kullanılabiliyor. Yani laptopunuzu direkt tabletten kontrol edebiliyorsunuz. Bence bu müthiş bir özellik. Yani sen laptopunu aç, masaüstü bilgisayarını aç, koy bir yere. Hani onun performansını direkt tabletine yansıtıyor. Ve dokunmatik ekranla hani bilgisayarını kontrol etmiş oluyorsun. Yani sadece düz ekran olarak değil. Hani böyle film izlerken işte buraya kaydır, buradan laptopa kaydır falan filan, bunlar zaten var. Ama direkt tabletten bilgisayarı kontrol edebiliyorsunuz. Bence bu müthiş bir özellik. Bunu çok kullanıyorum. Yani üşeniyorum kocaman laptopu al işte üstünde bir şeyler yap çalış falan filan. O yüzden direkt tabletin ekranını alıp tabletten bilgisayarı kontrol ediyorum. Bilgisayar arkada bir yerlerde duruyor. Ben de buradan bütün işlerimi hallediyorum. Şimdi tabletin kamera kısmına geçelim. Her ne kadar kimse tableti fotoğraf çekmek için kullanmasa da veya video. Video iyice kötü zaten. Fotoğraf tamam hadi böyle bir anlık çektim falan da kimse bunu alıp da gezdirip herhalde video çekmez ama yine de çekmek isteyen olursa diye göstereceğiz. Ondan sonra da kısa bir özet. Yani bu tableti kimler almalı, kimler almamalı bunu anlatacağım. Evet, kamera incelemesi ayağına bizim bütün setup ifşa oldu. Şöyle göstereyim. Evet, burada bizim Vigo'muz var. Vigo! Vigo! Yani diğer videolardan hatırlayanlar olacaktır, Vigo'yu büyüdü. Evet, yani kamerası gerçekten hani çok daha iyi denemez. Bu tabletin bence en önemli özelliği, en pozitif artısı Samsung olması.
Nasıl Samsung olması yani, tabletin tablet olması gibi bir şey dedim falan gibi anlaşılabilir ama doğruya doğru aslında şu ana kadarki yapay zeka olayını en iyi idare eden şirket Samsung oldu. Hani Apple orada bence birazcık tökezledi diyebiliriz. Ve bu tablette Samsung'un sağladığı bütün yapay zeka olanaklarına sahip olduğu için bence en önemli artısı Samsung olması. Peki bu tableti kimler almalı? Bir, öğrenciler, ders çalışacaklar, işte P D F üzerinden not tutacaklar falan filan. Aşırı kolay hepsi. Bunun dışında iş için alanlar çok rahat bir şekilde kullanabilir. Sadece oyun oynamak isteyenler, hani ben gamer'ım ulan bütün oyunları son seviyede oynarım, grafikler falan ve fullde, o zaman o olmayabilir, ona uymayabilir. Bunun dışında çok üst seviyede grafikerlik vesaire, U I U X designer, hani böyle renklerin tam doğru olması lazım falan filan diyorsanız o zaman tabii yine bu da size uygun bir tablet değil. Ama bunun dışındaki bütün işler için bence gayet ideal bir tablet, ben öneriyorum. Ek olarak Samsung'un aslında Türkiye'ye yaptığı çok önemli bir kıyak var. Fiyatları Avrupa'ya kıyasla çok daha düşük. Hani nasıl olabilir böyle, biz teknolojiye çok para veriyoruz falan filan oluyor yani, ama değil. Evet, Apple için öyle mesela ama Apple'la Samsung'un fiyatları Polonya'da aynı. Türkiye'de Samsung'un fiyatları çok daha düşük Apple'a kıyasla. Telefonda da bu böyle. Tablette tamam yine biraz daha denkler ama telefonda mesela Apple böyle çok üst segmente oynuyormuş gibi işte pahalı. Samsung daha kullanıcı dostu, işte gariban dostu falan filan gibi duruyor Türkiye'de. Aslında o Samsung'un güzelliği, Türkiye'ye aynı telefonu daha ucuza satıyor. Avrupa'ya daha pahalı. Keşke hani bütün şirketler böyle yapsa ve Türkiye'ye daha uygun fiyata satsalar her şeyi. Ülkede zaten her şey zor kardeşim. Bari tableti daha uygun alalım. Ha, oluyor işte, Samsung alırsan daha uygun almış <laughs> oluyorsun. Evet, video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Like atıp fikirlerinizi belirtirseniz yorumlarda çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler.